Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Ve arkadaşlar, daha gün sondan sonra oyunumuz vardı ya Minecraft. Bu patlattık. Ve ondan sonra arkadaşlar yeni bir seed'e girdim, yani yeni bir yere girdim. Orada arkadaşlar bazı eşyalarımızı koydum. Ve arkadaşlar bir bunları getirdim. Biliyorsunuz zaten vardı, izlediyseniz eski bölümlerimizde on birlerimizi koydum. dört tane falan vardı. Arkadaşlar bu arada kitapları falan bazılarını bastım. Ve arkadaşlar bir kazmalarımızı koyduk ama kazmalar ne yazık ki belki basmadım. Ah, bunlar falan hatırlamıyorum. dört altmış dört elimiz vardı. Diamondlar zaten biliyorsunuz. Kömürlerin altı altmış dört bunu almadım. Evet, sekiz altmış dört falandı bende. yedi idi ya da iki altmış dördünü şimdilik götürdüm. Bu arada bana tahta lazım. Ha evet, bu arada bir altmış dörtlü yemek götürdüm. Sonra arkadaşlar onları götüreceğim. Ama ne yazık ki yeni sürümü. E, bu arada kvartslarımızın bazılarını götürdüm. Taşları zaten biliyordunuz. Bir sandık dolu ve bir sandık yer vardı. Böyle bir şeydi. Biraz da kaz falan koydum. Zaten madene ihtiyacımız olmayacak. Birkaç, bir on bölüm, on beş bölüm. Çünkü o, bu arada arkadaşlar bu ağaçları burada buldum. Şimdi arkadaşlar bu ağaçları ben buradan temizleyeyim de bir. Çünkü ağzımız yok. Oo, bayağı bir hızlı kırıyor ya. Arkadaşlar ben bu bölümü belki bir otuz dakikalık falan yaptım. Çalışacağım. Yani yapmaya. Eğer arkadaşlar alınmazsa, yani öyle uzun sürerse atması, yine on beş dakika, yani on dört dakika alında atsam. Silk Touch. Bunda gerçekten Silk Touch vardı ya, o yüzden böyle kırıyorum. Şimdi bunları böyle kırmak istemiyorum. Oo, bu arada bayağı bir bizim gülümüz vardı ya. Onları nasıl... Allah, burada da maden var. Belki sonra değişiklik olsun diye gelirim buraya. Ne yapacağım ya arkadaşlar? Bayağı bir şeyim vardı ya benim. Nasıl onları alacağım da onları düşünüyorum. Bayağı bir zor olacak arkadaşlar. O yüzden ben seriye devam etmeyi düşündüm. Ev falan yapmak için uğraşmayacağım arkadaşlar gerçekten. Belki bir, birkaç bölüm değil de bir beş bölüm on bölümden sonra arkadaşlar gerçekten şimdi güzel ev yapmak istiyorum. O yüzden bir küçük ev yapacağım ama nasıl söyleyeyim, detaylı falan yapmayacağım. O yüzden küçük bir başımızı sokabileceğimiz bir yer yapacağım.
Bu arada bayağı bir tahtadı. Haydi lan kır. Topladık. Şimdi bunu kıralım biz. Şimdi biz ne yapalım lan? Bayağı hmm, iki, iki altmış dört. Bir dakika, bug mı oldu arkadaşlar? Envanteri açınca bir altmış dört kırk yedi gösteriyor. Ama burada iki altmış dördün de bir dakika, tekrar, aa evet, bunlar ikisi birden gösteriyor. Ha, şimdi doğru gösterdi. Şimdi biz bunları da kıralım. Oo, bayağı bir bal kabağı var. Bu biyomda bal kabağı çıkıyor muydu? İlk defa galiba görüyorum. Oo, maden bayağı bir var ya. Belki maden de yaptım ya. Şimdi söyledim yapmayacağım. Belki yaptım. Maden aslında güzeldi. Ama şimdi on birinci seviyeyi bulmak birazcık zor iş. Ben bayağı bir o, bu jülden biz toplamamıştık diğer serimizde. Hepsini arkadaşlar getireceğim ama zamanla arkadaşlar. Hepsini bir şimdi getiremem de lazım olanları getireceğim şimdilik. Sonra zaten sizin aklınızda bunu. Burası gidiyor mu? Ne? Galiba. Güzel. Şimdilik bize gün falan lazım değil. Uğraşmayalım. Bu arada öyle bir yere düştük ki illa yapamayız. Bunu da söyleyeyim. Çünkü yatak yok arkadaşlar, bizim bayağı bir yünümüz de vardı. Her şeyimiz bitti. X P farmları vardı. Farmımız yok. Hatta neredeyse hmm. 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 O bayağı bir vardan burada. Bal kabakları. Yani bu ne? Ee, ip farmımız var. Ha, örümcek. Örümcek farmımız vardı. Burada bayağı bir yün topladık. Bunları, bunların hepsini yani getireceğim bir yere. Yani bayağı bir yün vardı. Yani iki altmış dörtten bile fazla, beş altmış dörtten bile fazla yünümüz vardı. Bu arada ben biliyorum. Tabii buralarda illa buralarda. Belki buralarda kumlaşmak görür. Güzel bir yerler arkadaşlar. Bu arada bir ses kapalı. Ses kapalıymış. Ben ben de diyorum neden bu ses dinlemek istiyorum.
Bayağı bir maden var ya buralarda arkadaşlar. Bakayım. Ne kadar var? İyi bir yere düşmüşüz. Madenler. Haydi. Tamam, yerinde bile. Oo, güzel. At falan da var. Ve ben evi kaybettim galiba. O eşek. Temizleyebilirim şimdi. Haydi. Haydi haydi haydi. Oha, ben nereye geldim lan? Allah seni bizi gelsin. Biraz karartı çıkalım. Olsun, ben sonra bulmaya çalışırım. Bulamazsam da gitti. Ha evet, buldum. Burasıymış. Şu ağaçları kırmak lazım arkadaşlar. Görünmüyor bizden. Burada da bir lav yerimiz var. Güzeldi. Lan baltayla vurdum be, diamond baltayla. Ne kadar gün oldu? Üç tane oldu. Şimdi arkadaşlar biz yine fakir gördüğünüz gibi zengindik. Yani yine zenginiz de diamondımız falan var. Yani istediğimiz şeyi bulamayacağız şimdi arkadaşlar yani. Bazı şeyler, bazı eşyalarda sıfırdan başlayacağız. Mesela karpuz farmımız gitti. Sonra e, büyük bir destansı bir <laughs> yani tarlamız da gitti. Tarlamız falan yok. İnek farmımız, inek farmı diyorum. E, inek çiftliği gitti. E, onların hepsini buraya zaten yapacağım. İki tane de inek atarım kreatiften içine. O iki taneyi sonra ben yirmi tane, on tane, on beş tane falan yaparım. Bu arada burada at var. Oo, bizim bayağı bir ve hayatta vardı. Yani buğday. Onların hepsini ben zaten götüreceğim kreatiften. Hop. Bu arada ne yapalım şimdi biz? Boş boşuna geziyoruz. Size söylemiştim bekleyeceğim, bunu beklemek istemedim. Dedim olsun, her şeyi şimdilik koymayayım. Aksatmayayım yani bu videoları. O yüzden arkadaşlar hemen geldi ama gördüğünüz gibi bazı şeyler yok yine. O yüzden ben söylemiştim zaten. Birkaç gün gelmez, yani beş gün falan bu eşyaları ben düzenleyene kadar. Ama olsun. Bazı eşyalarımız var. Bazıları olmazsa video artık ne yapılar yaparız. Zaten siz benim eşyalarımın neler olduğunu biliyorsunuz. Yani videoda durdurup gidip götürürüm onları kreatiften. Şimdi bu kadar böyle sandık koydum. Ve bunları buraya koyalım.
Bu arada burada bayağı bir bal kabağı var. Şimdi ben ne yapayım bakalım. Gerçi ben otuz dakika bunu yapayım mı? Olursa ne bileyim ya, otuz dakika yapayım yapmayayım onu düşünüyorum. Şimdi ben bir demir kazma yapayım. Ha, birazcık kömür al. Şimdi yatak. Lan ne yapıyorsun? Hmm, nerede lan crafting table'ımız yok. Ben de onu arıyorum. Çubuk. Lan ilk önce bir yatak yap. Ne olursun. Lan yatak. Allah seni dediği gibi yapsın. Nereye koydun lan yünleri? Gerçi arkadaşlar ben bunu birazcık uzun tutmaya çalışacağım. Eğer arkadaşlar uzun atılmazsa o yüzden kısa atmak zorunda kalacağım. Yani mesela on beş dakika, yani otuz, yarım saat yaptım ben de bu videoyu. Ben otuz dakika. Eğer atılmadı o mesela yarısından atsam mesela on dört dakikasından orada yani sağlaşmayabilirim yani. Hoşça kal demeyebilirim zaten. Siz bilirsiniz yani bunun tam bir videoyu kısa halde attığımı. Bayağı bir kitabımız da var. Bu arada demirleri neden ben attım? Belki lazım oldu. Şimdi hadi. Bu kadar tahtayla da gitmek istemiyorum. Sonra ölürüz maazallah. Bu bayağı bizim şeyimiz vardı ya. Fortune falan kazma. Lan Allah. Bu arada arkadaşlar ben bir maden bulayım, şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar ben maden buldum. Burası. Hemen bir kazalım bunu. Kaz kaz kaz. Bir dakika ya. Bir dakika. Hemen çıkalım bir yukarıya. Bir çık çık çık. Ben en iyisi arkadaşlar madeni video dışı yapayım. Bayağı bir küçük bir maden çıktı orada. Ben sandım büyük, o yüzden. Ben en iyisi on dört dakikalık yapayım videoyu.
Ben eşyalarımı video dışı koyayım. Ondan sonra yine bunun ardınca bir videoda Minecraft videosu çekeyim. Bunlardan bu arada iki tane gül çıkıyor. Bayağı bir var lan bunlardan. Bunların hepsini temizleyeceğim zaten ben. Oo, bunlardan bayağı bir altmış dört falan olur bende. Oo. Bayağı bir olur. Hadi. Evet. Şimdi üç tane <laughs> demirimiz var. Bak koy gitsin lan o demirleri, ne yapıyorum? sekiz tane de taşımız var. Şimdi bu taşları yere koy lan koy. O baltayı yitiriz sonra biz. Bayağı bir settle'ım vardı ya benim, oltam falan hepsi gitti be. Of of of, ne yapacağım şimdi? Ama olsun. Kreatiften alması da bir zor oluyordu ama ben alırım bir şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın ve bay bay.